üç Haziran iki bin on dokuz. Burası Hamburg Limanı. Hamburg'un tek asma köprüsü. Yahut da Almanya'nın tek asma köprüsü. Bugün Sassol'a geldim, oradan geçiyorum. Bura havada güzel. Bunu ben daha evvel de çekmiştim ama yeniden tekrar fena olmaz. Adamların övündüğü tek köprüleri, başka da asma köprüleri yuh der. Danimarka'da çok var. İsveç Danimarka arasında var. Burada tek bir köprü ama küçüktür bu tabi. Mini bir köprü. Bunu görüntüleyeyim. Bir elden arabayı kumanda edelim, bir elden kamerayı. Zoomlama yapamıyoruz. Zoomlama yapmak tehlikeli. Uçtuk mu denize uçarız. Aşağısı deniz veya nehir diyelim. Tatlı sudur. A yedi otobanı karşıda. Burası İskandinav ülkelerini Güney Avrupa'ya bağlar. Karşı, tam karşımızda konteyner gemileri indir bindir yapıyorlar. Sanayi tam hız çalışıyor bu memlekette. Bu memleketin kolayına belini bükemezler. Çünkü adamlar her şeyi kendi üretiyor. Evet, bu kadar yeter.